İftara hünkar beğendi yapıyorum. 3 adet patlıcanımın bu şekilde her yerine bıçak ile çizikler atıyorum. Ve bu şekilde ocağın üzerinde ben böyle bir is kokusu lezzeti vermesi için ocağın üzerinde közlüyorum. Siz dilerseniz bu işlemi fırında da yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serip bir tepsiye fırınlayabilirsiniz. Ben bu şekilde közleyeceğim. Hünkar beğendimizin et kısmı için tavamızın altını açıyoruz. İçerisine 6-7 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Bir yandan da patlıcanlarımız bu şekilde patlatıyorum. Ben 4 adet patlıcan koydum patlatmak için tekrar. 3 demiştim ama tekrar gözüm az göründü. Bir tane daha ekledim. Tavamızın yağı kızdıktan sonra içerisine 750 gram kuzu etimizi ekleyip kavuralım. Etlerimizi güzelce suyunu salana kadar kavuralım. Suyunu saldıktan sonra üzerine soğanımızı ve sarımsağımızı ilave edeceğiz. Öncelikle güzelce kavrulsun. Közlenmiş patlıcanlarımızı alalım. Bir poşetin içerisine koyalım. Ve ağzını bağlayıp bir yarım saat bu şekilde bekletirseniz soyulması daha kolay olacaktır. Etimiz suyunu çekti. Üzerine bir adet doğradığımız soğanımızı ilave ediyorum ve şöyle bir kavuruyorum.
İçerisine 2 adet doğradığım sarımsağımı ilave ediyorum. Ben doğrayarak ilave ettim. Dilerseniz robotla da çekebilirsiniz soğanla beraber. Böyle biraz daha lezzeti baskın olsun diye doğradım. Etimiz soğanlarla da güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da biber salçamızı ilave edip önce bu şekilde salçamızla güzelce bir kavuralım. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçamızın kokusunu çıkarana kadar karıştırdık. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı suyumu ilave edip kapağımızı kapatıp yaklaşık bu şekilde yarım saat pişirmeye bırakıyorum. Etimiz suyunu güzelce çektikten sonra üzerine 2 adet yeşil biberimizi ve kırmızı biberimizi ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştıralım. Etimizin üzerine bir çay kaşığı pul biberimizi, yarım çay kaşığı karabiberimizi ilave edelim. Yarım çay kaşığı kişnişimizi ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da kimyonumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı da kekiğimizi ilave edip bu şekilde 5 dakika kaynatıp altını kapatalım. Hünkar beğendimizin beğendisi için 2 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza koyuyoruz. İçerisine 1,5 yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Bu şekilde biraz kavuralım. Unumuzu kavurduktan sonra üzerine patlıcanımızı, ince ince doğradığımız patlıcanımızı ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz.
Üzerine rendelediğimiz yarım su bardağı kaşarımızı da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimizi, bir çay kaşığı da muskatımızı ilave ediyoruz. Dilerseniz elinizde varsa, seviyorsanız ilave edin ama çok güzel bir lezzet katıyor muskat. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Tabağımıza ilave edelim. Üzerine etimizi de ilave edelim.
Bu? O zaman bu da Yaz oraya 3. Sonrakini yaz. Sen çarpı mısın değilsin cevapını. O da kitap yapalım. Peki birincinin de ikisini yapabiliyor musun?
Hünkar beğendimiz hazır.
Tek değil kalem. Yeşil ağaç, kırmızı ev, elma. Peki bir numara, bak bakalım. Bir numarada ne yapabilir? Ağaç, elma, mantar. Sırayla kızım.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın.
Onu birinci
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Diğerlerini yapalım istiyorsan. 2 ve 4'ü yapar mısın? Yap bakalım. Elma hangisini alabilirim ilk önce? Evet, sonra mantar. Kızım bir kalem ya.